Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Daniel Farke, Gabriel Sara konusunda hayal kırıklığı yaşıyor. Galatasaray kapıyı kapattı. Galatasaray'ın Brezilyalı orta sahası Gabriel Sara, İngiliz basınında gündemden düşmüyor. Premier Lig hedefiyle yeniden yapılanan Leeds United tecrübeli oyuncuyu kadrosuna katmak istese de sarı kırmızılıyı bu transfere kesin bir dille hayır dedi. Geçtiğimiz yaz Norwich City'den 8,3 milyon euro bonservisle Galatasaray'a transfer olan Gabriel Sara, ilk sezonunda hem Süper Lig şampiyonluğu hem de Türkiye Kupası zaferi yaşadı. Orta sahadaki enerjisi, top tekniği ve skora katkısıyla kısa sürede taraftarın sevgilisi haline gelen 26 yaşındaki oyuncu, Okan Buruk'un yeni sezondaki en önemli kozlarından biri olarak görülüyor. İngiltere'den gelen haberlere göre Leeds United Teknik Direktörü Daniel Farke, Sara'yı kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ediyor. 25 milyon sterlinlik bir teklifin masada olduğu iddia edilirken Galatasaray cephesi bu rakamı yeterli bulmadığı gibi oyuncunun da satılmasına kesinlikle sıcak bakmıyor. Fanatik'in geçtiği habere göre Galatasaray yönetimi Sara'nın takımda kalmasını istiyor ve oyuncuyla ilgili herhangi bir satış planı bulunmuyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu konuda net bir tavır ortaya koyduğu ve yönetime "Sara bizim yeni sezondaki temel taşlarımızdan biri olacak, kesinlikle bırakılmamalı" dediği belirtiliyor. Öte yandan Leeds United cephesinde işler planlandığı gibi gitmiyor. Strasbourg'un yetenekli orta sahası Habib Diarra'nın da Sunderland'e imza atmaya yakın olduğu ifade edilirken, Daniel Farke'nin transfer listesinde üst sıralarda yer alan isimlerden birinin daha elinden kaçma ihtimali teknik heyette can sıkmış durumda. Farke'nin orta sahaya takviye konusunda ısrarcı olduğu ve transfer döneminin kalan sürecinde başka alternatiflere yönelmek zorunda kalabileceği konuşuluyor. Ancak Galatasaray cephesinde durum oldukça net. Gabriel Sara bu sezonda Cimbom formasıyla Rams Park'ta mücadele edecek. Sarı kırmızılı taraftarlar ise bu gelişmeleri büyük bir memnuniyetle karşıladı. Sosyal medyada yapılan yorumlarda "Sara satılamaz, bizim oyun aklımız. Okan Hoca'nın dediği gibi bu takım onun etrafında şekillenmeli" gibi ifadeler öne çıkıyor. Görünen o ki Leeds United'ın ilgisi bir süre daha devam edecek ancak Galatasaray'ın bu transferde geri adım atmaya niyeti yok.
Yönetim ve teknik heyet yeni sezonda Avrupa arenasında da iddialı olmak istiyor ve bunun için kilit oyuncuların takımda tutulması öncelikli hedef olarak belirlenmiş durumda. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Sadio Mane hamlesiyle Avrupa'yı sallayabilir. Transfer döneminin hareketli takımlarından Galatasaray, önümüzdeki sezon için büyük bir bomba patlatmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılar, kadrosunu dünya çapında tanınan bir yıldızla güçlendirmek istiyor ve gündeme gelen isim taraftarları heyecanlandırmaya yetti. Kulübe yakın kaynaklardan sızan bilgilere göre Galatasaray yönetimi Al Nassr forması giyen Sadio Mane ile ilgilenmeye başladı. Senegal milli takımının yıldızı olan Mane, daha önce Liverpool ve Bayern Münih gibi Avrupa devlerinde forma giymiş, tecrübesi ve kalitesiyle dünya futbolunun sayılı isimlerinden biri haline gelmişti. Afrika Kupası şampiyonluğu da bulunan 32 yaşındaki oyuncu şu anda Suudi Arabistan temsilcisi Al Nassr'da top koşturuyor. Galatasaray ise bu yıldız ismi kadrosuna katarak hücum hattına dünya standartlarında bir takviye yapmayı hedefliyor. Sarı Kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un da Mane fikrine oldukça sıcak baktığı ve yönetime olumlu rapor sunduğu ifade ediliyor. Oyuncunun çok yönlü yapısı, kanatlarda ve forvet arkasında görev alabilmesi, Galatasaray'ın hücum çeşitliliğini artırabilecek önemli bir etken olarak değerlendiriliyor. Bu doğrultuda temasların başladığı, Mane cephesinin de Türkiye'den gelen ilgiyi değerlendirmeye aldığı belirtiliyor. Al Nassr kulübü Sadio Mane için 15 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Bu rakam ilk bakışta yüksek görünse de Galatasaray yönetimi Avrupa kupalarında iddialı olabilmek için bu tür yatırımların gerekliliğine inanıyor. Başkan Dursun Özbek ve transfer komitesi ekonomik koşulları zorlayarak bu transferi mümkün kılmak adına çalışmalarını sürdürüyor. Transferin en dikkat çeken yönlerinden biri de Mane'nin kariyerinde yeni bir sayfa açmak istemesi. Suudi Arabistan'daki futbol ortamının onun rekabetçi yapısına tam olarak uymadığı konuşulurken Senegalli yıldızın yeniden Avrupa vitrinine çıkmak istediği öne sürülüyor. Galatasaray ise hem Şampiyonlar Ligi tecrübesi hem de büyük bir taraftar kitlesiyle Mane'ye aradığı mücadele ortamını sunabilecek kulüplerin başında geliyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmış olmasa da kulislerde bu transferin ciddi biçimde konuşulmaya başlanması taraftarlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Sosyal medyada yapılan yorumlarda Mane gelirse şampiyonluk garanti, Galatasaray yine dünya yıldızına yönelmiş gibi ifadeler dikkat çekiyor. Sarı Kırmızılı camiada bu transferin gerçekleşmesi halinde takıma sadece kalite değil, aynı zamanda büyük bir moral kaynağı katacağı görüşü hakim.
Transfer dönemi daha yeni başladı ama Galatasaray şimdiden Avrupa basınında konuşulacak bir hamlenin eşiğinde. Sadio Mane gibi bir ismin İstanbul'a gelmesi hem Süper Lig'in kalitesini yükseltecek hem de Galatasaray'ın Avrupa sahnesindeki iddiasını bir kez daha gözler önüne serecek. Şimdi tüm gözler yönetimden gelecek resmi açıklamada. Peki taraftar ne düşünüyor? Sadio Mane Galatasaray formasını giymeli mi? Bu hamle Cimbom'un çehresini değiştirir mi? Bekleyip göreceğiz. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.